Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada gördüğünüz gibi mini minnacık bebekler var. Bunların hepsi kasadaydılar fakat küçük oldukları için su ihtiyaçlarını maalesef normal sulamayla koskoca bir kasada e, yeterli gelmiyordu. Dolayısıyla ben hepsini söktüm. Gördüğünüz gibi bakın burada birçok tür bir arada. Tamamen yaprakları susamış, e, incelmiş, rozetler kapanmış bir haldeydiler. Ben bunları sabahtan akşama kadar bu şekilde su terapisine koydum. Ve e, koyduğumda inanın böyle e, bir tarafı böyle düşü düşü veriyorlardı, durmuyorlardı. Şimdi o kadar suya dolgunlar ki e, tamamen doldurdular. Böyle o güzelim dolgunluk sesi var. Gıcır gıcır. E, çok güzel oldular. Hmm, birkaç içinde hariç şöyle çok inceler. Mesela şurada var. Bunları ayırdım. Bunlarda da hala susuz, çok susamış durumdalar. Muhtemelen debi bunlar. Debiler çok susuz. Ve bunları şimdi e, suya doymuşken, tamamen böyle artık e, güzelleşmişken, bünyelerine suyu almışken böyle dikmek istiyorum. Topraklarını hazırladım. E, yarı yarıya kadar koydum arkadaşlar. Çok böyle dört, üç dört parmak kadar toprak koydum. Buraya dikeceğim bunları ve burada birazcık daha palazlanmalarını e, palazlanmalarını istiyorum. Böyle bu yetersiz gelecek olursa burada şöyle bir kabım daha var yanımda hazırda. Ona dikeceğim. Şimdi birlikte dikmeye geçelim. Bakalım belki dikerken de hangi türleri dikeceğimi de şöyle bir seçebilirsem size isimlerini söylerim. Şimdi şöyle biraz yakınlaştırdım. Sizler de daha rahat görün diye. Şimdi şöyle başlıyorum. Bakın elimde tek bir yapraktan oluşmuş çok güzel bir tür var. Bu tür e, birçok tür olabilir. E, peach olabilir. E, Ghosty olabilir. Sonra Pink Rose olabilir. Baldi olabilir mi? Olabilir. Yani ama ne yapacağız? Tabii ki bunları hep böyle dikeceğim. Çok güzel bir şekilde burada biraz daha büyüsünler. Daha sonra tekrar tekrar büyüdükçe farklı saksılara geçireceğim. Biraz geç kaldım. Bugün çok işim vardı. Şimdi girdim eve. Onun için bunu da dedim hemen aradan çıkartayım. Çok var çünkü böyle bebeklerin su terapisine koyup dikmem gereken bitkilerim var. Bakın bu da çok güzel. Bu e, mesela Richards olabilir. Yani birçok bitkiler tanınmıyor. Bunu e, bronze diyemeyeceğim. Vera olabilir. Bilmiyorum. Yani yaprak yapısı biraz farklı geldi bana. Daha sivri geldi.
Görmüyorum ki ben. Şu demir kapının oraya
Şöyle. Çok güzel. Çok güzel böyle bakın. Kristat olmuşlar. Hatta bazıları ha, çürümüş zannettim ama değil. Çok güzel. Kütür kütür oldular. Gel. Böyle kendilerine geldiler. Şimdi birazcık bunları dışarıya çıkarırsam. Bakın bu da debiye benzetiyorum. Emin olmamakla. Bu su terapisi birçok e, bitkilere uygulanabilir. E, hangileri uygulanabilir? Mesela perleler. Eğer aranjman arasındaysa suya çok ihtiyaç duyuyorlar. Perleleri zaman zaman su terapisi yapabilirsiniz. Sabahtan akşama kadar bir gün ihtiyacı olduğu kadar bünyeye suyu doldurduğu, dolduracağı e, süreye kadar bekletebilirsiniz. Bu e, bu ne olabilir? Trompete de olabilir. Bu her şey olabilir. Şöyle fazla da artık kütür kütür olmuş. Fazla elleşmeye de gelmiyor. Şöyle dikelim. Yaprakları elime gelebiliyor. Sert olunca. Kargo öncesi işte e, yapraklar dökülmesin diye genelde e, sökerim ben. Yumuşatırım. Yumuşak bir hale gelir bitki. Ondan sonra kargoya veririm. Bakın. Bu da çok güzel ama ne olduğunu bilmiyorum. İnşallah e, birçok türlerimden, özel türlerimden böyle yapraklar aldım, yatırdım. Bebeklerim oldu ama büyüyemedi bebekler. E, defalarca şaşırtma yaptığım da olabiliyor. Su terapisi yaptığım e, olabiliyor. Şöyle bakın, biraz pasaklılar şu an. E, bunlar en küçük boylar olunca suya düşmüşler. Sudan da böyle toprak olmuş. Şöyle dikerek tamamlayacağım. Bir tanesini bitirdim. Şöyle bakın, şu bir ikisi daha içinde dursun.
Suyunu alsın. Şimdi burada şöyle güzel türler var. Geriye çekeceğim. Şurayı tamamlayayım. Toprağım evet çok sığ oldu. Hiç sorun değil. Toprağın bir an önce kuruması önemli arkadaşlar. Kurusun ki bebekler çürüme yapmasın. Tekrar tekrar sorun değil. Kökleriz. Su terapisi yaparız. Tekrar dikeriz. Yeter ki kaybetmeyelim bitkilerimizi. Bakın bu da Albert olduğu çıktı ortaya. Çok güzel, yaprağından hemen tanıdım Albert oluşunu. Daha böyle etli tombul yapraklı Albert. Böyle akşam olmak üzere inşallah bunları yetiştiririm. Burada güzel güzel büyüsünler. Bazıları çok küçük, bazıları e, böyle ele gelecek kadar oldu ama tabii ki şuradan devam edeyim. Küçükler yine de, yine de küçükler yani. Bakın çok tatlı. Bunların inanın çok merak ediyorum içinde hangi türler böyle büyüdüğünde çıkacak. Artık e, küçük de olsalar renklenmeler, renklenmeler kendini gösterecek. E, akşam ezanı okunuyor. Şu an akşam oldu. Karanlık iyice çökmeden inşallah bunları bir bitireyim. Işık fena değil gibi sanki telefonda idare ediyor gibi ama benim de az kaldı zaten. Hemen dolmak üzere. Şöyle şuraya aralara hep koyacağım. Biz e, üretmeyi seviyoruz arkadaşlar. Bakın çok tatlı pikroz muhtemelen. Üretmeyi seviyoruz. Böyle bebeklerle uğraşmak daha bir mutlu ediyor insanı, haz veriyor. Ee, şu, bu yaz arkadaşlar şunu anladım ki e, topraklarımızı saksılara çok derin koymayalım. Derin olmasın. E, toprağımız çabuk kuruyabilsin. Çünkü biz sulamayı da seviyoruz. Toprak hemen kurusun ki bir sonraki sulamada çürüme gerçekleşmesin. Hele kış aylarında bence daha geçirgen, daha sığ topraklar olsun. Fazla dipleri nemli kalmamalı. Çünkü yağmurlar başlayacak. Soğuklar. Yağmurdan daha çok etkilenecekler. O zaman da çürümeler olabiliyor. Yani bunları yaşaya yaşaya tecrübe ediniyoruz.
Şöyle. Çok az kaldı. Bitmek üzere. Birkaç tane kaldı elimde. İnşallah şuraya sığdırdım mı bu dikimimiz tamam olacak. Yarına kadar da güzelce toprağa adapte olsun. Sonra da yavaş yavaş güneşe çıkarırım ben bunları. Evet, minnaklar kaldı. İyice küçükler kaldı. Şöyle. <clears throat> Evet, renk <laughs> videonun rengi değişti. Işık koyulaştı. Evet arkadaşlar ya, böyle oldu. Bugün böyle akşam çekimi oldu bu. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın şöyle çok tatlı minnak minnak bebişler oldu. Çok renkli olacak hepsi. Büyüdükçe rengarenk olacaklar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.